Hep iç abi, hep iç abi.
Çek çek Aydın. Dur bir dakika be.
Seni çekmiyoruz Hüseyin abi.
Seni değil be. Hadi iç iç iç.
Kahve güzelmiş.
Ne güzelmiş.
Kahve, Nescafe.
Yok yeter yeter.
Aydın YouTube'da fenomen olacak.
Yapma.
Aydın Kösem.
Yeter yeter.
Aydın bir şeyler demeyecek misin hayranlarına? Konuş.
Yunan köyü herkese nasıl?
Hadi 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 söyle.
Merhaba.
Ne merhabası hadi. Selam gönder hadi.
Herkese iyi akşamlar.
Buradan sevgilim Eylül'e.
Hadi hadi.
Buradan sevgilim Eylül'e selamlar.
Hadi lan. Hadi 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 Aydın. Söyle hadi. Söyle. Söyle mi? Söyle hadi be.
Ne söyle?
De bütün hayranlarıma bir şeyler.
Bütün hayranlarıma
Selamlar sevgiler de.
sevgiler ve selamlar.
Aferin. Kızım benim.
Aferin Aydın.